Sivas mutfağından Divriği sulu köfte. iki yüz elli gram kuru et, bir kase kurutulmuş fasulye, bir adet soğan, bir su bardağı köftelik bulgur, iki yemek kaşığı un, bir çay kaşığı tuz, bir su bardağı nohut, bir su bardağı mercimek, yarım yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı biber salçası. Sosu için bir adet soğan, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı domates salçası. İki tane su koyduk önden hemen hazır olsun diye Divriği sulu köftesi yapıyoruz.
Evet. Köftesini yapacağız.
Ee, sabah kuru etinle geldin.
Ee, evet.
Ee, zor bulunan bir şey, hani iyisini. Bir de kuru, kurutulmuş fasulye, kuru fasulye, e, taze fasulye.
Kuru fasulye yani. E, evet. Evet.
Kuru eti kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kurutulmuş hali. Kendimiz kurutuyoruz. Evet. Ee, bunu böyle keçilerimizi kestikten sonra ince ince ince.
Keçi eti mi bu? Öyle mi?
Keçi.
Keçi eti.
Evet. Keçi eti.
Neden kuru et fark ediyor mu?
Fark ediyor çünkü Sivas'ta her zaman taze et bulmak mümkün değil.
Koşullardan dolayı saklayarak, aslında es-, aslında eskiden gelen bir adet bu.
Evet, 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 evet. Evet.
Ne kadar kullanmış olduk kuru et?
Yani iki yüz gram ya da üç yüz gram kadar yeterlidir.
iki yüz gram kurutulmuş et. Yine aynı şekilde şöyle bir kase kurutulmuş taze fasulye.
Evet. İsteğe göre arttırılabilir, azaltılabilir. Bunun bir ölçüsü yok.
Ah fırınım, fırınım, fırınım.
Şey olsun.
Ya böyle bir nasıl bir börek yaptın ben bilmiyorum ya.
Böreğimize bir bakalım mı? Oh, çok güzel olacak.
Şöyle kapatıyorum.
Oh.
Yani ah babaannem.
Muhteşem.
Resmen bana onu yaşattın ha. Gerçekten öyle bir koktu ki sabah böyle kalkardık.
Evet, buram buram börek kokuyor.
Ne zaman kalktın, ne zaman yaptın?
Yaptım.
Yani hakikaten tebrik ediyorum seni ve katların güzelliğine bakın ya.
Evet, şimdi iyice çekecek.
Ay şahanesin. Bunun üstü kapatılır mı?
E, istenirse kapatılır.
Yine bol soğanın var.
Evet. E, hayır, soğanı en son kullanacağız.
Kaç tane?
Bir tane soğan yeterli olacak bize.
Tamam.
E, yok, başka bir kapta ıslatalım.
İçine mi ıslatacaksın, ayrı bir kap mı?
Sonra yoğurmak için tepsiye alalım.
Şöyle iyi midir?
Bence güzeldir.
Kısırlık bulgur kullanıyorsun.
Kısırlık olursa evet.
Bir bardak.
Büyüyecek azıcık.
Ee, şimdi bu yemeğimizin içine, Divriği sulu köftemizin içine köfteler yapıyoruz.
Çok az daha koymak istiyorum. Çok az.
Son aşamada da bütün bu yaptıklarımız birleşecek. on numara olacak.
Hepsi kuru. Tam bir kış yemeği.
Evet.
Bulgur, nohut, mercimek, kuru et yeterli.
Aynen. Ne kadar?
Yeterli. Şöyle bırakalım.
Hı hı.
Bir zaten beş dakikada olacak bu. Tamam, şöyle kalsın.
Tamam. O orada dursun. Soğanı doğrayalım o arada.
Tamam.
Şimdi bize ayrı bir tencere lazım değil mi?
Çorba, evet.
Birleştirmek için. Tamam.
Kesinlikle ayrı bir tencere.
Ben bunu böyle kaldırayım.
Evet.
Sana un veriyorum, yumurta veriyorum.
Evet, bir tane de yumurta alayım ben.
Artık yaz gelse de şu hava dokuzda falan kararsa. Değil mi? En sevdiğim, böyle gün bitmiyor ya, bayılıyorum.
Ay, kesinlikle.
Yumurtanı ben kırayım, elin batmasın.
Hadi. Tamam.
Bu yumurta ile un e, tutsun diye yapılıyor.
Süper. Tutacak. Tutacak, evet.
Bardağını falan kaldırayım.
Tamam.
Değil mi? Kabımı beğendin mi?
Süper.
<laughs>
Ben şöyle az az almak istiyorum.
Tamam. Bir bardak az olmayacak mı?
Ya bizim şimdi e, nohutumuz da bayağı var.
Hmm.
Mercimeğimiz var, fasulyemiz var, etimiz var.
Hmm.
Ya istenilirse dediğim gibi bu arttırılabilir.
Evet, anladım.
Arttırılabilir.
Göster, ben de yardım edeyim sana.
Tamam.
Şöyle elimizi ıslatıp yapmamız gerekiyor.
Hadi bakalım. Evet. Şöyle birazcık daha küçük olsun.
Nursel'in mutfağında Sivas var bugün. Her zamanki gibi kamera arkasında neler oluyor <laughs> bilmiyorsunuz. Merak ediyorsanız buyurun gelin diyorum.
Evet. Kesinlikle gelmeleri lazım.
Köftelerimizi bitirdik.
Çok az kaldı. Bir tane kaldı.
Şu etlere bakalım. Şunu alayım mı? Çukur olana.
Olur.
Fasulyeyi de süzeyim mi? Bunun içine mi alayım?
Evet.
Bunun içine alayım böyle.
Tamam. Zaten kevgirle alıyorsun.
Hı.
Sorun yok. Eti şimdi küçük küçük keseceğiz.
Büyük tencereni çıkarıyorum.
Çorba tenceremizi alalım. Şöyle. Büyük ocağı mı yaksak?
Nasıl istersen.
Onu yakalım.
Şimdi geliyoruz bu güzel malzemeleri birleştirmeye.
Ee, etleri alacağız. Evet. Önce etlerimizi alalım. Evet. Çok, e, çok az. Yarım kaşık kadar tereyağı koyalım buna.
İyi mi?
Yeterlidir. Yeterli.
Şöyle hemen bir yağ yüzü görsün.
Evet. Evet.
Yarım kaşık tereyağı.
Tereyağı koyacağız. Birazcık şey alacağız ama biber salçası çok.
Kaşık. Bu çok mu?
Evet. İçine çok olur. Tamam.
Al şöyle. Hemen yarım kaşık da salça.
Tamam. Evet. Çevireceğiz. Bence yeterli değil mi Nursel'cim?
Evet, bence de yeter.
Güzel oldu. Şöyle tuzu. Biber.
Şöyle bir açayım mı? Oo, suya bak.
Evet.
Arkadan e, malzemeler giriyor.
Evet. Sırayla.
Ben senin için bunları da küçültecektim.
Aa, süper. Evet.
Şöyle bir bıçak vuruyorum, o kadar.
Çok güzel oldu onlar da.
Çok da küçültmeyelim.
Şimdi ben nohutu atıyorum.
Bir su bardağı haşlanmış nohut ama iyice pişmiş değil. Yemekle de pişecek.
Mercimeğimizi atıyoruz.
Şu mercimek de ne mübarek bir e, şey değil mi?
Ee, bulgur pilavıyla çok severim ben bunu. <laughs> Evet.
Ben de her şeye konuyor, yakışıyor ya.
Çok lezzetli gelir. Benim çocuklarım fazla sevmez o yüzden. Şimdi fasulyeleri atacağız.
Çocukların askere gitti mi ondan sevmiyorlar.
Hayır.
<laughs> Bir askere giden mercimekten nefret ediyor.
Bence de. Oh.
Evet. Sokareç için e, ben ufaktan koyacağım soğanını da.
Tamam, yavaş yavaş onu da pişirelim.
Genelde Sivas'ta böyle çok yapılır. Sokareç deniyor bu sosa.
Evet. Ay bayıldım şuna.
Ben de onu çok seviyorum.
Çok güzel. Mis gibi kokuyor.
Antikacıdan aldım, Antep'ten.
Çok güzel.
Şöyle biraz da sıvı yağ koyarız.
Ben yardım edeyim mi? Sıvı yağ hiç koymayalım bence.
Öyle mi? Şuraya aldım.
Tamam.
Evet, şimdi sokareç için soğanımızı da koyduk. Bir on dakika sonra köftelerimizi katacağız.
Yavaş yavaş olsun. Atacağız.
Yemeğimiz neredeyse bitti. Evet, divriği sulu köftesi için sokareç oluyor. Şimdi köfteyi katma vakti geldi. Sözünde duran bir kadın Meral, gördüğünüz gibi bana e, dantellerimi birleştiriyor her fırsatta.
Evet.
Şunları şöyle dörtlü yapıp Amerikan servis yapacağım. Bak harika olmuş, eline sağlık. Şöyle, evet evet.
Süper olacak değil mi? Bak biraz da bitti.
Aynen. Olsun, ben sana veririm, sen bana yaparsın onları.
Hadi bakalım. Tamam, yapar getiririm ben size.
Bak şahane olacak ya, çok tatlı olacak.
Süper oldu.
Evet.
Güle güle kullan.
Ne kadar salça koyayım sokareçe?
Bir tatlı kaşığı yeterlidir.
Tamam. Aslında ben de bir zamanlar öyle zincir mincir biliyordum yani. <laughs> Unuttum. <laughs> Köftelerini de katayım. Sen daldın orada işe.
Geleyim mi Nursel'cim?
Gel, gel, gel.
Oh, süper olmuş.
Biraz suyu az mı?
Bir bakalım, bir karıştırmamız lazım.
Son aşamasındayız. Meşhur sokareçi var Sivas'ın. Bunu ne zaman katacaksın?
Hayır, bunu e, çok, tamamen piştikten sonra bunu katacağız.
Kapadıktan sonra.
Evet. Evet, bunun e, sokareçle beraber pişirmiyoruz.
Ha.